Tabii kişiler kendi bilezikleri, taktıkları bilezik dışındaki konulara da bir uzman gözüyle eğilince iş şirazesinden çıkıyor. Size soruyorum. Bizim dinimizde bu kurban kesmenin yeri nedir?
Bir defa kurban kesme tabiri temelden yanlış ve sakattır.
Evet.
Soruya ve olaya böyle girerseniz ayağınıza kendi elinizle çalı dolandırırsınız ve yürüyemezsiniz.
Nasıl girelim? Kurban.
Kurban nedir ve hayvan kesmek nedir?
Ah, oldu. Özür dilerim. Düzeltelim. Çok haklısınız.
Çünkü Arap dilinde ve Kur'an dilinde hayvan boğazlamanın adı kurban falan değildir. Kurban apayrı bir mana. Zebh tabiri kullanılır. Nahr tabiri kullanılır kesim şekillerine göre. Dolayısıyla kurban kesmek tabiri yanlıştır. Dinciler bunu ayıklamazlar. Çünkü isterler ki su bulansın, biz orada istediğimiz zehirli balıkları barındıralım.
Evet, çok özür dilerim. Kurban kesim ifadesini şiddetle reddediyoruz ama kurban kesim yerleri diye
Tamamen silin. Yanlış. Yanlış.
bir takım tabelaları okuyarak geldim bugün.
Olmaz.
Evet.
Şöyle dese olur. Kurbanlık hayvan kesim yerleri. Yani şuur altını temizlemek lazım.
Evet.
Bakın birey veya toplum şuur altı temizlenmeden huzur bulamazsınız.
Algı
Bu bir varlık kanunudur. Şuur altı da diyalogla temizlenir. İnatla değil, aforozla değil. Sen bana böyle mi diyorsun? Yok öyle bir yağma. Ben sana ne diyorsam diyorum. İfade et kendini. Anlat, beni ikna et. Bağırmakla sen bağırırsan ben daha çok bağırırım. Olmaz. Şuur altını temizlemek lazım. Şimdi bizim milletimizin hele din meselesinde şuur altı tam bir çamur çukuruna dönmüştür.
kirlendi diyorsunuz ya.
Ne demek kirlenme?
Pislik dediniz ya.
Şirk pisliktir Kur'an'ın açık ifadesiyle. Şirk çukuruna dönmüş. Bunun üzerine din, iman, ibadet, ahlak, vefa, sevgi, insan haklarına saygı, zulme karşı direniş, paylaşım ruhu oturtamazsınız bu pis çamurun üstüne. Çamur diyorum edebimden. Kur'an başka tabir kullanıyor. Bunu temizlemek lazım. Kim temizleyecek bunu? Bu Diyanet mi temizleyecek? Bu iyice çamuru berbat ediyor. Çamurun kalitesini sürekli düşürüyor ve milletin sırtından da 6 katrilyon parayı alıp götürüyor. Bu dinciler mi temizleyecek? Bunlar onu temizler mi? Ora temizlenirse bunların saltanatı kalır mı? Kalır mı? Bunlar okuduklarını anlayamayan adamlar. Bunlar emperyalizmin desteği, bir de o çukurdaki çamura dayanarak başarılı oluyorlar. O çamuru temizlerler. Niye felsefeye karşı çıkıyorlar? Felsefe o çamuru temizler.
Düşünen insana niye karşı çıkıyorlar? Düşünen insan bunların Azrail'i. O bataklığın içinde kavramlar anarşisi var.
Çok.
Kavramlar anarşisiyle rahat edemezsiniz. Kavramları arıtmak lazım. Kurban bunlardan biridir. Onun için kurban kesmek tabiri temelden sakat ve yanlıştır. Sadece filolojik yanlış değil bu. Bu dinin realitelerini saptırır, pusula saptırır. Kurbanlık hayvan. Bakın benim kitaplarımda hep böyle geçer. Kurban tabiri bütün ibadetlerin ortak sıfatıdır. Allah'a yaklaştıran demek. Kur'an'da geçiyor bu tabir ama bunun hayvan kesmekle falan hiçbir ilgisi yok.
Yani kan akıtarak Allah'a yaklaşmak.
Hayır, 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 hayır.
Evet, kurban Allah'a yaklaşmak demek.
Her şey, mesela namazı Peygamberimiz kurban olarak tanıtıyor. Ne demek o? Sizi Allah'a yaklaştıran şey demek.
Tekrar edelim mi bunu? İzleyicilerimizin zihninde kalsın.
Evet.
Kurban Allah'a yaklaştıran demek. Ama kesimle, hayvan kesmekle alakası yok.
Her şey. Hayır.
Bunu unutmasın izleyicilerimiz de.
Eğer kestiğiniz hayvan fakirin işine yarıyorsa oradan alacağınız sevap sizi Allah'a yaklaştıracağı için bilvesile o kurban olur.
İşte
Şimdi öyle bir oyun oynamışlar ki kurban kesmek diyelim ve herkes buna mecbur olsun. Türkiye'de şimdi bir deri mafyası var.
var.
Bu deri mafyasının senelerce başını bugün adli kayıtlara da FETÖ örgütü diye geçmiş örgüt çekti. Bunlar öyle bir hale getirdiler ki bunu. Bir evde kaç kişi varsa her biri bir kurban kesecek. Çünkü bunlar da o kadar deri alacak, et alacak, kurbanın tümünü alacak. Biz çocuk okutuyoruz diye. Bakın, tezgah bu.
Nasıl kandırılıyor?
Senelerce çocuk okutuyoruz diye bu Türk insanından bu kurban yoluyla milyarlar milyarlar devşirdiler. Sonra okulunu açmış, çocuğunu okutacak adam şu kadar diyor yıllık.
Ya.
Bunu da alıyor. Adam ya kimse çıkıp sormadı ki bu nasıl iştir ya? Siz kurban, deri, et topluyorsunuz. Zenginleri toplayıp onlara Allah ile aldatma edebiyatı yaparak onlardan topluyorsunuz. Hiçbir şeyin yoksa diyor arabanın anahtarını bırak git. Sen diyor, sen araban diyor Allah'tan kıymetli mi? Allah bunu istiyor. Bakar mısınız şu Firavun buna tenezzül etmedi. Bunlar tenezzül etti.